BT Haber'i bilenler muhtemelen fazlacadır ama 30 yıllık bir teknoloji gazetesi. Görevimiz de işte teknoloji haberlerini dünyanın ve hatta Türkiye'nin tabii ama dünyanın da birçok kesimine ulaştırmak. Bunu 30 yıldır yapıyoruz. Şimdi bunu bir yere koyun. Benim de geçmişte internet güvenliği ile ilgili iyi bir geçmişim var. Çok ilgili olduğum bir konu. İkisi geldi. Hem görevim hem ilgim. Bir de Özgüven buraya davet edince gelmemek olmazdı. Ben de koşa koşa geldim tabii. Çok da değerli konuşmacılar var tabii. Ali Rıza Bey'i her zaman sevgi ve saygıyla izliyoruz, takip ediyoruz. Çok başarılı Mustafa Başkanım var, Tuncay Başkanım var, Murat Erdör var. Çok değerli insanlar ve çok değerli de bir katılım var. Burada olmaktan son derece mutlu oldum. Hepiniz hoş geldiniz. Genel etkinlik anlamında Vehbi Başkan'ın dediğine katılıyorum. Gerçekten etkinlikleri ihmal etmemek lazım. Hepimizin bir arada olduğu, network'ümüzü geliştirdiğimiz, çok güzel şeyler elde ettiğimiz, bilgilerimizi başkalarına aktardığımız çok önemli aktiviteler. Bence fırsat buldukça hangi görevde, nasıl ve ne şartta olursanız olun etkinliklere katılın. Bizim de en büyük zorluğumuz etkinliklere insanlara davet etmek. Bu fırsatı bulmuşken de sizleri de ikna etmek adına iki cümle söylemiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.